Dün acılıydık. Bugün daha daha acılıyız. Su felaketi elimizden gençleri, canpareleri elimizden almaya devam ediyor. Artık duralım. Artık bu tehlikenin farkına varalım. Gençler, size sesleniyorum. Ailenizin yüreklerini yakmayın. Ailenizin yüreklerini yakmayın. Sevdiklerinizin, akrabalarınızın yüreklerini yakmayın. Bu tehlikeli afete, bu tehlikeli şeye girmeyin. Allah diyor ki Celle ve Ala ayet-i kerimesinde وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ. Kendinizi kendi elinizle tehlikeye atmayın diye buyurur. Bu bir tehlikedir. Her gün birkaç günde bir kişiyi alan bir şey bu tehlikede değil midir? Allah aşkınıza artık ailenizin ailenizin sönmez bu acısına acı katmayın artık. Allah aşkınıza artık bu yarım saatlik bir ferahlık için ailenizin yüreğini yakmayın. Amenna. Ayet-i kerimesinde buyur ki Celle ve Ala فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Buna iman ediyoruz. Ecel geldiği zaman bir saat önce ve bir saat sonra ertelenmez. Ama bu tehlikedir. Biz kendimizi bu tehlikeden koruyacağız. Ne yapsın aileniz? Yani iple mi bağlasın? Ne yapsın aileniz? Yani halatla mı bağlasın? Artık bu tehlikenin farkına varalım. Gençler, size sesleniyorum. Allah aşkınıza, Allah aşkınıza artık bu yürekleri yakmayın. Allah tüm merhumlara rahmet eylesin. Yine bugün iki gencimizi daha defnettik. Allah onlara da rahmet eylesin.